Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Bakan Rusya müjdesini resmen duyurdu. Değerli izleyenler, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Rusya ile Türkiye arasındaki uçuşların kısa sürede karşılıklı olarak başlayabileceği müjdesini verdi. Türkiye, koronavirüs pandemisinden en çok yara alan sektörlerden biri olan turizmin bu sene verimli geçmesi için çaba gösteriyor. Türkiye, ülkeye en fazla turist gönderen ülkelerden biri olan Rusya ile uçuşların Haziran'da açılması için diplomasi trafiğini de sürdürüyor. Bu bağlamda Rusya'dan gelecek heyet, Türkiye ile uçak seferlerini yeniden başlatma imkanlarını değerlendirmek üzere ziyarette bulunacak. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Sputnik'e önemli açıklamalarda bulundu. Önümüzdeki haftalarda bir toplantı daha yapıp kendilerinin Türkiye'ye geliş tarihlerini netleştireceğiz. Sevindirici olan vaka sayılarının düşmeye devam etmesi diyen Bakan Ersoy, Rusya ve Türkiye arasında uçuşların açılması için yapılan görüşmeleri ve görüşmelerden beklentilerini şu şekilde anlattı. Moskova'ya giden heyetin başında ben vardım zaten. Yaptığımız toplantılar sonucunda biliyorsunuz Türkiye tam kapanma sürecinden çıkmıştı. Haliyle onlar da normalizasyon döneminde sayıları izlemek istediklerini, tam kapanmanın olumlu sonuçlarını kendilerinin de gözlemlediğini ama normalleşme sürecinde vakalar artacak mı, tekrar aşağıya inmeye devam edecek mi diye gözlemlemek istediklerini, sonrasında da Türkiye'ye kendilerinin de heyet gönderip bizim sunduğumuz bütün detayların yerinde tespitlerini yapmak istediklerini söylediler. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda bir toplantı daha yapıp kendilerini Türkiye'ye geliş tarihlerini netleştireceğiz. Sevindirici olan, söylediğimiz gibi Türkiye'de vaka sayılarının inmeye devam ediyor olması. Çünkü Türkiye tam kapanmadan hemen bir normalleşmeye geçmedi. Kısmi kapanmaya geçti. Bu da sayıların yukarıya değil, aşağıya doğru gitmesini sağlıyor. İlk hedefimiz on binin altına düşmesiydi. İki gündür on binin altında seyrediyor. İnşallah bizim hedefimiz vaka sayılarının bir Haziran'a kadar beş binin altına düşmesi. Bu hedefe Türkiye iyi bir şekilde gidiyor. Sevindirici bir haber daha var. Özellikle Rus turistlerin ziyaret ettiği Antalya, Bodrum, Marmaris, Dalaman gibi destinasyonlarda vaka sayıları çok daha aşağıda. Türkiye ortalamasının yüzde elli daha aşağısında gerçekleşiyor güney kentlerinde. Bu da turistik bölgeler açısından sevindirici. Ne kadar güvenli olduğunu gösteren sonuçlar.